Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, İstanbul yerel basın olarak Şirinevler'de bulunan Saç Naz Peruk İşletme Yetkilisi Rahman Bey ile birlikteyiz. Rahman Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Saç Naz Peruk olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Eminem Peruk olarak 2002 ve 2003 yılları arası başladık.
Hı hı.
Ondan sonra isim değişikliği Saç Naz Peruk olarak şu an Taksim'de ve Şirinevler'de şubemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ve böyle hizmete devam etmekteyiz.
Süper. Kaç yıl oldu peki toplamda?
Toplamda 20, 18, 19 yıl oluyor.
Yani aslında yıllardır hizmet veriyorsunuz sektörde.
Evet, yıllardır ilk.
Süper. Peki ne gibi hizmetler sağlıyoruz? Yani dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi. Sizden bilgi almak istiyor. Ne gibi hizmetler alabilir sizlerden?
Öncelikle bizde tamamen gerçek insan saçı var. Yani sentetik de isteyenler oluyor ama yani sentetik saç biraz daha zor olduğu için, karışma, dolaşma gibi bir şey olduğu için biz hiçbir şekilde sentetik işine girmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamamen gerçek saçla işlem sağlıyoruz.
Tamamen kafadan kesme gerçek saçlar.
Hı hı. Peki bu aşama nasıl ilerliyor?
Onlardan
Yani istediklerinde, çünkü uygulama merkeziniz de hemen yan tarafta.
evet. Bu yani bizde birkaç çeşit saçlarımız var. Hatta kafadan kesme saçlar da var bizim. Gelip burada kestirip saçlarını satanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada gelip saçlarını beğenecekler. Biz de zaten daha önce gösterildiği gibi her çeşitten, her renkten vardır.
Hı hı. Hı hı.
Her çeşit kaynak da yapılıyor.
Hı hı.
Çıt çıt peruk isteyenlere de dikimimiz mevcuttur.
Süper. Bu şekilde hizmet sağlıyorsunuz aslında talebe göre ve saçını satmak isteyen, saçını değerlendirmek isteyen kişilere de buradan sesleniyoruz aslında. Saç Naz Peruk'a gelip değerlendirebilirler.
Evet,
Bakımlı saçları sizler temin edebiliyorsunuz.
doğru.
Toptan satışınız da var sanırım. Müşteri potansiyeliniz nerelere hitap ediyor? Yani nerelerden alabilirler bunları?
Evet, özellikle toptan satışımız parakendeye göre daha çok.
Hı hı.
Çünkü yıllardır hizmet verdiğimiz için bu sektörün ilklerindeniz ve yani tutturduğumuz bir kalitemiz var.
Evet. Bir kalite var ortada. Hı hı.
Sürekli sattığımız bir ülkelerden müşterilerimiz var temin ettiğimiz.
Hı hı.
Özellikle Almanya, Avusturya olsun.
Hı hı.
başlayıp Avrupa ülkelerinin birçoğuna temin etmekteyiz.
Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine saç tasarım girince daha da önem arz ediyor. Bu işin incelikleri nelerdir?
Tabii ki şimdi saçlarda mesela uygulama yaparken rengini değiştirmek isteyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hanımefendinin istediği renge dönüştürmek özel bir kuaförlük işlemi.
Hı hı.
Yani takmak ayrı bir işlem. Bunların hepsini profesyonelce devam etmekteyiz.
Doğru.
20 yıldır olduğumuz için neredeyse bizim çalışanlarımız gayet tecrübeliler. Normal sıradan bir kuaförde kaynak işlemi haftada bir, ayda bir yapılırken bizimkiler günlük yapıyor olduğu için ister istemez profesyonel bir işlem yapmak zorundayız.
Hı hı. Ve sürekli de aslında tarzını değiştirebiliyor böylelikle. Hem de doğal bir görüntü oluyor.
Tabii ki.
Dışarıdan da hiçbir şekilde belli olmuyor. Gerçek saç olduğu için istedikleri gibi hani yıkamasında etmesinde herhangi bir sorun olmuyor.
Tabii ki kendi saçından hangi işlem oluyorsa bütün hepsini aynı saçlarda oluyor.
Aynı şekilde kendi saçıymış gibi.
Evet.
Peki başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekibiniz de var arkada. Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var iki şubede toplam?
Toplam 10 kişiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ortalama.
Hı hı.
Yani bu toptan olduğumuz için özellikle bunların bize ham halinde gelmekte saçlar kesilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Onun uçları yapılması, dikimi yapılması gibi bir işlemleri var.
Hı hı. Bunlar da ekip çalışmasıyla oluyor zaten.
Onları biz temin etmekteyiz tabii ki.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir Rahman Bey?
Çalışma saatlerimiz sabah saat 10'da açıyoruz.
Hı hı.
Akşam saat 7-8 gibi kapatmaktayız.
Tabii bunun dışında da telefonlar susmuyor. Oradan randevu şeklinde sipariş alabiliyorsunuz.
Tabii ki randevuda. Evet.
Peki lokasyon olarak İstanbul'un tam olarak neresindesiniz ve nerelere hizmet etmektesiniz? Sadece İstanbul mu?
Şirne, şu an bu şubemiz Şirinevler Meydanı depo olarak hizmet vermekteyiz burada.
Hı hı. Hı hı.
Ve Taksim'de bir tane daha şubemiz var.
Hı hı.
Oraya da gelen müşterilere geri çevirmiyoruz tabii.
Hı hı.
Ama kargo servisiyle Türkiye'nin her yerine ve yurt dışına daha çok kargo yapmaktayız.
Hı hı. Süper. Sadece hani İstanbul değil, tamamen sipariş doğrultusunda özel siparişlerle Türkiye'nin neresinde olursa olsun ve bazı ülkelere de sizler hizmet sağlıyorsunuz talep doğrultusunda.
Tabii.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Bizim Instagram sayfamız mikrokaynak alt tire boncuk kaynak olarak Instagram sayfamız var.
Hı hı.
Bu sayfadan bize ulaşabilirler istedikleri zaman.
Hı hı. Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem İstanbul halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim inşallah. Evet.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.